Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Gebeliğin kalp üzerindeki etkisi nelerdir?
Gebelikte kan hacminin artması, vücuda gittikçe büyüyen rahmin ve bebeğin eklenmesiyle kalbin yükü artar. Normalde kalbin yükü ve kalbin pompaladığı kan hacmi artarken kan basıncında düşüş ve nabızda yükseliş olduğundan çarpıntı hissi oluşur. Gebeliğin özellikle son üç ayında kan basıncında düşüş yerine ilerleyici yükselme ile giden gebelik tansiyonu ve gebelik zehirlenmesi ya da eklampsi gebeliğin erken sonlandırılmasına ve düşüklere yol açabilir. Burada kan basıncı yüksekliğinin nedeni plazentadır ve gebeliğin sonlanmasıyla kan basınçları normale gelir. Gebelik tansiyonunun takibi ve tedavisi kadın doğum ve kardiyoloji hekimlerinin eşgüdümünde yapılır. Gebelik diyabeti direkt kardiyolojiyi ilgilendirmez ancak genelde ilerleyen yaşlarda hastanın muhtemelen diyabet hastası olacağını işaret ettiğinden kalp damar sağlığı açısından önemlidir. Gebelikte gelişen hipotiroidi yani tembel guatr veya hipertiroidi yani zehirli guatr da ritim bozukluklarına yol açabilir. Gebelik kardiyomiyopatisi genellikle hamileliğin son aylarında ya da doğumdan sonraki ilk birkaç ay içinde kalbin zayıflamasıyla ortaya çıkan, nadir görülen, çoğunlukla tam kür ile sonuçlanan, bazense kalıcı kalp yetmezliği ve ölüme kadar ilerleyebilen ciddi bir kalp rahatsızlığıdır. Bu hastalara genelde standart kalp yetmezliği takip ve tedavisi uygulanır. Gebelik bazen uyumakta olan gizli kalp hastalıklarını uyandırarak aşikar hale getirebilir. Bu nedenle bilinen kalp hastalığı olan, hipertansiyon, böbrek yetmezliği olan, nefes darlığı, halsizlik, çarpıntı, göğüs ağrısı gibi kalp şikayetleri olan ve ailesinde kırk beş yaşından küçük kalp krizi ve ani ölüm hikayesi olan kişilere gebelik öncesi mutlaka kardiyolojik değerlendirme yapılmalıdır.